Galleria Ataköy'ün fark yaratan sineması Cinematriks, hayatını birleştirmek isteyen çiftlere de kapılarını açıyor. Sevdiği kadına daha etkileyici bir şekilde evlenme teklifinde bulunmak isteyen Osman Başalp de bu teklifini Cinematrix'te gerçekleştirdi. Müstakbel eşi Tuğba Turgut'a özel bir klip hazırlayan Osman Bey, yakın arkadaşlarını da çağırdığı sinema salonunda bu harika sürprizi işte böyle yayınladı.
Zaman durmuş, mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım. Dudağından çok içmişim.
Şu an aranızda son 7 ayda hayatıma anlam katan ve benim de çok değer verdiğim birisi var.
Gözlerinde kaybolmuşum. Zaman durmuş, mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım.
Müsaadenizle hepiniz huzurunda kendisine bir şey sormak istiyorum.
Dudağından çok içmişim.
Ben artık seni eve bırakmak istemiyorum.
Tencere kapak misali biz bu hayat.
Artık evimize gitmek istiyorum.
Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma. Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta. Yalnız bırak ne olursun.
Hayatı bir ömür boyu benimle paylaşmak için bir tanem benimle evlenir misin?
Parti sen gülünce.
Hiçbir şeyden habersiz sinema salonuna giren Tuğba Hanım, filmin ortasında bu videoyu görünce şok oldu ve gözyaşlarını tutamadı.
Şu an aranızda
Bu güzel teklif sonrasındaysa cevap tabii ki evet oldu.
Parti sen.
Çok heyecanlıyım. Çok şaşırdım yani, hiç anlamadım. <laughs> Ay ne diyeceğim şimdi. Öyle yani.
Hiç belli etmedi mi?
Hiç etmedi. Yani önce başta sabah anladım da. Sonradan tabii normal spontane gelişti gibi sinema zannettim ama.
Film de konuya uygun bir filmdi galiba.
Galiba çok izleyemedim ama <laughs> bilmiyorum. Güzeldi. Teşekkür ederim.
Diliyoruz ki filmin devamını artık evinizde izlersiniz.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Siz neler hissediyorsunuz?
Ben söyleyeceğimi söyledim orada gördüğünüz gibi. Gayet güzel, mutlu. Arkadaşlar herkese teşekkür ederim yardımlarından dolayı.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ama kim geldi, kim gittiyse bizim için sağ olsun, var olsun.
Size teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz de ITM Life ekibi olarak Tuğba ve Osman çiftine ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Gözlerinde kaybolmuşum.